Hadi kızım uyan. Anne birazcık daha uyuyayım lütfen. Hadi bakalım kızım, canlı ders zamanı. Canlı dersini yapmazsan, evet yapmazsan sana o özel olan istediğin çikolatadan alma. Hih! Ne yapmam gerekiyor anne? Yatağını topla ve yanıma gel. Tek yapman gereken yatağını topla. He bir de saçını düzelt. O ne böyle her yere karışmış. Tamam anneciğim. O çikolatan ben de çok bekledim öyle. Hiç öyle yapamam. Her neyse şimdi hemen annemin yanına gitmem lazım. Al saçın. Çık çık. Oldu. Anne. Ama sanırım masamda yapmam gerekiyor. Tamam kızım, bilgisayarı getiriyorum ben. İyi anne. Getirdim kızım. Gel anne. Geliyorum. İşte bilgisayar. Anne yazı yazmam gerekiyor mu? Tabii ki kızım. Burada ders yaparken kendini aynı okuldaymışsın gibi düşüneceksin. Tamam hadi girelim o zaman gecikmeden. Masaya da küçük geliyorum, inşallah görünürüm. Görünürsün görünürsün ya. Şimdi bir tane biz EBA diye bir uygulama indirdik ve oradan senin şeyini atacağım. Bu internetli biliyorsun. Bizim evde de internet var. Heh, açtım galiba, dur bekle. Tamam kızım, oldu mu? Oldu anne, oldu.
Günaydın öğretmenim.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Günaydın çocuklar.
Merhaba. <laughs>
Günaydın. Evet çocuklar. Bugün dersimizi fen ve şey yapalım. Her neyse zaten okulistik yapacağız. Görürsünüz. Öğretmenim ne haber? Bayağıdırdan bir görüşmüyorduk. İyiyiz çocuklar. Her neyse öğretmenim, bakın odamı değiştirdim. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş evladım. Arkadaşlar hadi dersi kaynatalım. Onu nasıl yapacağız Bal? Bilmem. Çocuklar hiç dersi kaynatmayın. Birazdan okulistik yapacağız. Ve sakın dersi kaynatmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Ama hocam, ya sen ne diyorsun ya? Yok hocam, bir şey yok ya. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Oğlum yemek hazır. Hadi gel. Anne dur bir ya. Her neyse. Tamam. O zaman dersimize geçelim çocuklar.
Sarı saçları var. Bu cümlede geçen sapsarı sözcüğü saçın rengini anlam derecesi bakımından artırmıştır. Bu örnekte de görüldüğü gibi sözcüklerin anlam derecelerinin artırılmasına pekiştirme denir. Genellikle sözcüğün ilk hecesine M, P, R, S pekiştirme harflerinden birinin getirilmesiyle yapılır. Bazı durumlarda M, P, R, S ünsüzlerinin yanına ünlü harf veya çeşitli heceler alınarak da pekiştirme oluşturulur. Pekiştirmeli sözler bitişik yazılır. Sapsarı, büsbütün, bembeyaz, sırılsıklam, çepeçevre, apaçık. Pekiştirmeli sözlerle ikilemeler karıştırılmamalıdır. İkilemeler ayrı yazılırken pekiştirmeli sözler bitişik yazılır. Yan yana, paramparça, üst üste, güpegündüz. Cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru yazılmış sözcüğü sürükleyin.
Tatili bitip okullar açıldığında arkadaşlarımızı gördüğümüz için çok mutlu oluruz. Hepimizde birçok değişiklikler olmuştur. Bazılarımızın saçları, bazılarımızın boyu uzamıştır. Bazı arkadaşlarımız zayıflamış, bazıları kilo almıştır. Arkadaşlarınızda meydana gelen bu değişiklikleri nasıl fark edersiniz?
İlkbaharda bahçelerde çiçekler açar, doğa canlanır. Biz de bu güzellikleri heyecanla izleriz. Çiçeklerin kokusunu uzaklardan bile alabiliriz. Havaların ısınmasıyla daha ince kıyafetler giymeye başlarız. Peki çevremizde oluşan bu değişiklikleri nasıl fark ederiz?
Arkadaşlarımızda ve çevremizde oluşan bu değişiklikleri duyu organlarımız aracılığıyla fark ederiz. Peki hangi organlarımızın duyu organı olduğunu biliyor musunuz?
Merve'nin duyu organlarının hangileri olduğunu bulabilir misiniz? Merve'nin duyu organlarını işaretleyin.
Kulak, işitme organımızdır. Burun, koku alma organımızdır. Deri, dokunma organımızdır. Dil, tad alma organımızdır. Göz, görme organımızdır. Vücudumuzda birçok farklı görev üstlenen 5 farklı duyu organımız vardır. Duyu organlarının isimlerini biliyor musunuz? Duyu organlarımızı hep birlikte tanıyalım.
Evlerimizde masa, sandalye, koltuk, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi birçok eşya bulunur. Bu eşyaların nasıl özellikleri vardır? Yuvarlak masa, kumaş sandalye, deri koltuk. Eşyalarımızın bu özelliklerini nasıl anlarız? Bazı eşyalara dokunarak onların özelliklerini anlayabilirken bazılarına dokunamayız. Bıçak gibi bir eşyaya dokunduğumuzda kendimize zarar verebiliriz.
Okulların açıldığı ilk gün, okulun çevresinde oturan insanlar camdan bakmadan okulun eğitime